Mine hadi sıra sende.
Ay. Ay. Gönder. Aa! Ay!
Gökçe hadi. Hızlı ol. Hızlı ol.
Ha!
Yoga.
Formundayım.
Aa! Öküz yavaş. Ya Rabbim ya. Bu yerler niye kayıyor? Mine yardım etsene.
Aa! Gel.
Aa! Bir, iki, üç.
Tamam.
Ya benim bir çuval daha taşıyacak halim kalmadı.
Merak etme. Taşımayacağız zaten.
Allah Allah, nasıl olacakmış o?
Sen bana ayak uydur yeter sadece. Sinan! Sen crossfit falan mı yapıyorsun?
Yo.
Bu kaslar Allah vergisi diyorsun yani. Ay şahane. Bence sen bu çuvalları bizden üç kat daha hızlı taşırsın.
Ben bunu duyuyor ve bahsi arttırıyorum. Sinan burnuyla bile üç dakikada taşır bu çuvalları.
Peki sen ne diyorsun yakışıklı? Sence kaç dakikada taşırsın?
Yakışıklı mı?
Evet.
Evet. Yakışıklı. Kaç dakikada taşırsın?
Hemen.
Aa bak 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 bak.
Hallet.
Aa.
Koçum benim be, meydan okurcasına gidiyor namussuz.
Sinan sen çık.
Kesin canımızı okuyacak, şahit istemiyor.
Alıyorum, alıyorum.
Aferin kız size. Çuvalları Sinan'a taşıtmak hiç aklıma gelmemişti.
Are you really?
Ya ama bak ben demiştim. Sare bizim tarafımızda. Bu kız halden anlıyor. Bize bile isteye eziyet etmez demiştim.
Evet.
Mineciğim ben iyiyimdir, hoşumdur, tatlıyımdır. Ama ne zaman biliyor musun?
Ne zaman aşkım?
İşler dediğim gibi yapıldığı zaman. Haydi işinizin başına. Daha hengilim aramayın.
Neymiş?
Kim ölmüş?
Oyun aramayın.
Ha ha. Tamam canım, Allah Allah. Şu an sinirlenmeye ve şive yapmaya hiç gerek yok bence.
Hem siz iş yapmayacaksınız hem de ben de sinirlenmeyeceğim, öyle mi?
Ya biz işimizi yapıyoruz. Sadece biz bir an önce ekmek yapma aşamasına geçmek istediğimiz için şu an böyle oluyor.
Ah canlarım benim ya. Sizin hevesinizi yerim ben. Siz çok mu heveslendiniz? Ama bu işler öyle olmuyor. Un çuvalı taşımadan ekmek yapıldığı nerede görülmüş?
Siz alfabeyi okumaya Z harfinden mi başlıyorsunuz ki hemen ekmek edeceksiniz?
Allah Allah ya. Eğer mantık öyleyse Sarıcığım, benim şu an değirmende unu öğütmem lazım.
Madem öyle önce başak tarlasına gidelim. Başakları toplayalım, ondan sonra buğdayları taneleyelim.
Toz bulutu olup bir bengi yaşamaya ne dersiniz? Akşama kalmaz geçeceksiniz fırının başına. Ha buradaki bütün çuvallar taşınacak şimdi. Haydi yüklenin çuvalları.
Ya nasıl ya?
Yerler kayıyor. Evet.
O ne lan?
Günaydın ortak. Hoş geldin.
Sadullah.
Nerede kaldın ya? Ekmekler soğudu.
Ay. Sen nasıl bir adamsın ya?
Çay kolik.
Belli.
<laughs> Demli mi açık mı?
Demli Karadeniz çocuğu açıkça içer mi?
İyi. Bu arada bir daha yeni bir yere taşındığında kilidi değiştirmeyi sakın unutma. Maazallah anahtarların kimin eline geçeceği belli olmaz.
Eyvallah. Ee, sen bana sadece böyle kahvaltı hazırlamaya mı geldin?
Vallahi ben sana sadece kahvaltı hazırlamıyorum ki ortak. Şu gemiyi bir an önce bitirdiği ihtiyacın olan ortamı da hazırlıyorum.
Yine aynı mesele diyorsun yani.
İlhamımı kaybettim dedin. Tuttum seni ilham alabileceğin en güzel yere getirdim. Doğru mu?
Doğru.
Hı. Peki sen ne yaptın?
Ne yaptım?
Gittin yine ilham perini kaçırdın.
Evet. Yıldız'la aramızda bir takım sorunlar olduğu doğru.
Hı. Kuzey, benimle açık konuş. Sen bu gemiyi yapmaktan vaz mı geçtin?
Hayır. Bu gemi benim çocukluk hayalim. Ama şu an gemiyi düşünecek halde değilim. Başka sorunlarım var. Şule...
Şule'nin boşanmak istememesi bilmediğim bir mesele değil.
Öyle mi? O zaman bilmediğim bir mesele söyleyeyim. Çetin'in Yıldız'ı dolandırıp kaçtığından haberin var mı?
Hmm. Bak işte bunun haber değeri varmış. Nasıl oldu bu iş?
Şöyle oldu. Çetin boşanmamı sağlayacak belgeleri Yıldız'a vermek için bir milyon lira istemiş. Benim safım da varını yoğunu satmış. Çetin'e o parayı vermiş. Çetin de topuk.
Hı. Görüyorsun değil mi? Kimisi aşk diye seni iliklerine kadar sömürür. Kimi de varını yoğunu verir. Çok şanslısın be ortak.
Bana Çetin'i bul Sadullah.
Mesele paraysa bir milyon beni bozmaz. Hemen sana bir çek yazabilirim.
Mesele para değil, param var.
Param var derken babanın gemiyi yapmak için sana verdiği parayı kastetmiyorsun herhalde. O parayı harcarsan Şeref Baba'ya ne diyeceksin?
Bu benim sorunum, bunu düşünme.
O benim de sorun. Unutma, bu işte ortağız.
Şu an başka hiçbir şey umurumda değil. Benim Çetin'i bulmam lazım. Bak Sadullah, bu adam önce kızıma musallat oldu, şimdi Yıldız'a. Onu bulup haddini bildirmem lazım. Eğer dediğin gibi ortaksak bana Çetin'i bul.
Hey Yıldız, eh. Aha, denize düşüp de yılana sarılırsan olacağı bu. Kötünün para için bile olsa iyilik yaptığı nerede görülmüş? Ay Allah'ım. Hep mi ağlayacağım ben burada? Abi müjdeli haber alamayacak mıyım ya Rabbim? Uy. Abi. Uy Allah'ım, yoksa müjdeli bir haber mi? Abi, hayırlı bir haber mi var?
Ha şimdi çıktım kız bu şeyden emniyetten çıktım da bu şu telefon sinyalleri İstanbul'dan veriyormuş sinyal.
Ne? İstanbul'dan mı? Allah kahretsin. Kaçırdık adamı.
Kızım niye kahırlanıyor yani? Adamın burada ordu merkezde olacak hali yok. Sen yurt dışında olmadığına şükret yani. İstanbul kolay.
Abi neresi kolay İstanbul'un? Aha kocaman İstanbul'da nerede bulacağız adamı?
Ya kızım sen seferdesin ne zannediyorsun acaba ya? İstanbul'da buradaki Ordu'dan daha çok ordulu var ya. Orada büyük nüfusumuz var. Ben hepsine haber salacağım, elimize koymuş ki bulacağız, rahat ol.
E inşallah abi. Tamam haydi inşallah.
Kızım sen abine güven. O Şule denen şeytanın ipini pazara çıkarmak benim boynumun borcu yani. Onun yumruğu dekmi varsa benim de çevrem var aslanlar gibi.
E, var abi var. İyi haydi sağ güveniyorum tamam.
Bana bak kız sen neredesin? İstiyorsan gelip alayım seni ben.
Yok abi. Ben biraz yalnız kalacağım. Ha böyle evler üstüme üstüme geliyor.
Alo.
Haydi görüşürüz.
Saygısız ya. Onun için uğraşıyoruz, hareketlere bak.
Seni bulmadan rahat yok bana. İblis.